Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.
O deyince oldular! O deyince oldular! Gönülleri askere oldular! Gönülleri askere oldular! Yüce Allah 99 ismiyle! Yüce Allah 99 ismiyle! Korku nedir bilmeyiz! Korku nedir bilmeyiz! Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! Yüce Engin Dağlara! Yüce Engin Dağlara! El verir uzanırız! El verir uzanırız! Borç yaptırlara! Borç yaptırlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum!
Korku nedir bilmeyiz!
Korku nedir bilmeyiz!
Biz dağların erleri!
Biz dağların erleri!
Yuva yaptık göklere!
Yuva yaptık göklere!
Baş döndüren yerlere!
Baş döndüren yerlere!
Engel tanımaz aşarız!
Engel tanımaz aşarız!
Yüce Engin Dağları!
Yüce Engin Dağları!
El verir uzanırız!
El verir uzanırız!
Mor siyah bulutlara!
Mor siyah bulutlara!
Ben Türk komandosuyum!
Ben Türk komandosuyum!
Düşmanı çelik perçemle ezerim!
Düşmanı çelik perçemle ezerim!
Her yerde ben varım!
Her yerde ben varım!
Havada!
Havada!
Karada!
Karada!
Denizde!
Denizde!
Çatakta!
Çatakta!
Batakta!
Batakta!
Şırnak'ta!
Şırnak'ta!
Mardin'de!
Mardin'de!
Hakkari'de!
Hakkari'de!
Yeni Foça'da!
Yeni Foça'da!
Yeni Foça'da!
Yeni Foça'da!
Hazır!
Hazır!
Kim?
Komando!
Kim?
Komando!
Olamazsın!
Ya!
Olamazsın!
Ya!
Olursun!
Allah!
Allah komandoları korusun!
Amin!
Var olamazsın!
Amin!
Yüreğin olamazsın!
Amin!
Mezuniyetiniz hayırlı uğurlu olsun!
Sağ olun!
Ey uğruna yüzyıllarca savaştığım sancak! Türk'ün yüce direği seni yaşatmak ancak! Kanımızla boyandın biz senden isen bizden! Armağansın Uğur Atilla'dan Cengiz'den! Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni hep! Cenklerde muzaffer!
Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin. Önünde durulmayan taşıp giden bir seldin. Bazı bir düşman değil cihanla da savaştın. Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın. Kosova'da kahraman, İnönü'de kahraman. Var mı dünyada sana demeyen aman? Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını. Kaç yaralı milletin verdi sen ilacını. Görevimiz yaşatmak, seni şerefle şanla. Sancak yaşar uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan bakarsa ona karşı gelirim. Sancak demek ne demek onu ben bilirim. Yaşamayacağım, yorulmayacağım. Ezelden ebede götüreceğim haber. Her Türk sana borçludur canını seve seve. Şehit haberi bizde müjde gibidir ha. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır ölmek sancak adına. Ah ne tatlıdır ölmek vatan adına. Ah ne tatlıdır ölmek Allah, Allah adına.
Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin sevinci, şehidimin son ölçüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrak. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, gündüz olmasın. Ne var, yurda ay, yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığından ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgeye sığındık. Ey işin kızıl rüzgarlarda dalgalı, savaşın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Söyle, nerede dikmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.
Horasan'ın erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler. Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam, gam bürüyor yine yüreğimi gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı, yaranızı, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı, yaralı yürek yürüyor. Geri dönüp ta Bosna'ya...
Şehitler ölmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Vatan bölünmez! Kazanız bana bakacağız! Ayağınızı taş değmesin!
Dün gece yavrumu rüyamda gördüm, yün çorap istedi de o sabah ördüm. Alfa şınak yazı postaya verdim, askerin anası erinmezmiş. Anası anası ciğer yarası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmezmiş. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmezmiş. Tabuta yazmışlar da Er Hasan Yılmaz, bu hali görenin içi dayanmaz oy oy. Gündüz hayalimden, gece düşümden, hayalimden çıkmıyorsun Hasan'ım oy oy. Soğukmuş oralar, her taraf karmış, dağlar ama suzmuş, her taraf karmış. Bastığı yerde de bir mayın varmış, toprağa basarken bilinmezmiş oy. Nöbete giderken gününü saymış, az değil uz değil tam 14 aymış. O anda görülmedik bir yıldız kaymış, yıldız sahibine gözükmezmiş.
Oy.
Evet arkadaşlar.
Eline sağlık kardeşim benim.
Ağzına yüreğine sağlık Volkan.
Teşekkür ederim.
Bir alkış alalım.